YouTube. What the fuck?
Bu Türkiye buğdayı alamıyordu, buğdayı.
Ya ekonomi bitmiş arkadaşım,
<laughs> Ya. Ya bu deep humor çok garip ya. Bu normal deep Turkish müziği artık çok baydı. Çok overused artık. Her yerde bunu duyuyoruz da. Burada mevzu insanların cidden çok ilginç bir kafada olması. Hakikaten uyuyor yani. Bir tek bir tek buna uyuyor artık galiba bu cringe müzik.
bitmiş, bitmiş. Yani ülke bitti yani, bitti.
Türkiye'de iş, iş yok diye adama şüphe edeceğim. Kağıt topla.
Ya altmış yaşından sonra ben yani onu mu yapacağım?
Ne kadar alıyor?
Al Metin bak gene cringe content'ten
iki yüz.
Bana yeter elhamdülillah diyeceksin abi.
devam sonsuza. <laughs> Very pog hadise free kick very pog. <laughs> Bir tane bir tane şey vardı biliyor musunuz? Ee, o meme. Şu e, şu şehri koymuşlardı. Society if hadise free kick exists. <laughs> O meme çok gülmüştüm. Siz de buna paylaşmak istedim ama üzerinden çok e, vakit geçtiğinden dolayı e, biraz şakası geçti. O yüzden devam ediyoruz.
C H P oy veren adam teröre, polisi
Abi selamlar, bayağıdır takip ediyorum. Çok kral adamsın, yerim seni kalp kalp otuz bir yumuşak G.
Banlandın.
öğretmeni askeri öldüren kişi kanına muhtaç.
Abi bir şey Abi C H P terörle işbirliği yapıyorsunuz dedi.
E, yapıyor.
Dayı şu maskeyi tak.
Peki bir şey söyleyeyim.
Abi yapıyor.
Bu maskeler bir boka yaramıyor değil mi? De bez olanlar bu Sub-Zero gibi gözükmek için insanlar takıyor da şu medikal maske olmadığı sürece o hava mava bir boka yaramıyor yani. Cacık iş.
Evet, evet.
Abdullah Öcalan'ın mektubunu kim okudu? Ben hep aynı şeyi söylüyoruz ama.
Tamam da Abdullah,
Dayı hem zaten yaramayan maskeyi takmış hem de burnunu açmış ya.
Abdullah Öcalan diyen pezevengin oğluna.
Ne?
Tamam onu, o başka. Bir dakika, İmamoğlu kim getirdi İstanbul'a?
Veriyorum. Kim getirdi?
Terör getirdi.
Şey H D P'ye niye sahip çıkıyor Kılıçdaroğlu?
Ne?
Mağara adamı. Meral Akşener de mağarada, mağara bayanı. Kılıçdaroğlu da mağara bayanı. Onlar Kılıçdaroğlu kendi şerefsiz, kendi adi P K K'lıdır, teröristtir.
Şu toprakta beğenmiyorsan gideceksin abi.
Dedem atam şeyde şey doldu.
Oğlum tiner bu kadar ucuz mu ya? Tiner kaç para ya? Tiner. yetmiş liraymış. bir litre tiner yirmi beş liraymış. bir litre tiner yirmi beş lira. Bali, Bali'nin içinde artık yok galiba o şey. Öyle bir haber duymuştum. Cif içiyorlar bunlar galiba. Cif, cif götürür. Pırıl götürmez ama. Onu sulandırıyorlar değil mi? Doğru, bayağı götürüyor o sulandır. By Damage hoş geldin.
Sen kağıt
Çanakkale'de. Ben doğuluyum abi. Ben, ben Elazığlıyım.
hemşerim bak. Ben kağıt toplasam bile bu vatanı terk etmem.
Ha.
Sen devam et.
O zaman sen git topla o zaman.
Burada kiloyla domates alırsınız, Avrupa'yı översiniz. Avrupa'da karpuzu bile dilimle satın alıyorlar. Ekmeği dilimle satın
Aa bak size geçen anlattım, hatırlıyor musunuz? Bu çok böyle e, boomerlar arasında böyle e, Olan bir şey. Bir görüş var böyle. Abi Amerika'da durumları bok gibi o insanların. Sen bakıyorsun orada mesela şeyler ucuz orada, elektronik aletler, ama orada meyveyi taneyle alıyorlar, taneyle. Sen burada gidiyorsun manavına, kilo kilo domatesini alıyorsun. Orada tane tane taneyle alıyorlar böyle. E bre amına kodum. Biz burada domatesi alıyoruz. Poşete bir kiloluk atıyoruz. Sonra tarttırıyoruz, bir kilo oluyor domates. Burada git bir tane domates al. Biz de taneyle alıyoruz. Bu, bu düzende ben anlamadım. Burada biz de taneyle alıyoruz zaten. <laughs> Amına koyayım, deliriyorum. Sonra böyle bir algı var. Ee, orada taneyle alıyorlar meyveleri. Orada çok pahalı. Lan adam iPhone'u iki yüz birim paraya alıyor. Senin yirmi milyarlık telefon alıyorsun sen, kafayı yiyorsun. Adam bırak meyveyi, meyve on milyar olsun istiyorsa orada. Delireceğim ya. <laughs> Ekr- ekranı ısıracağım. Ahmet hoş geldin.
Alıyorlar. Domatesi taneyle alıyorlar hocam.
Şunu sormak istiyorum. Subhaneke yok o.
Neden
<laughs> Ne? What the fuck? Niye?
Hadi. Subhaneke yok.
Ve tebarek esmuke ve teala cedduke ve
Abi seni çok seviyorum, seneye staja gideceğim, o zaman istediğim gibi bağış yapabileceğim küçüktür işareti üç.
Pog. Elhamdülillah. E- Ender. Ender düşünmem bile yeter. Stajdaki paranı kendin ye komple. Çok teşekkür ederim bu arada.
Oku.
Pog ezber tek attı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim.
Ha?
Maliki yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke.
Hadi bakalım şimdi. Bizim burada biz kiloyla alıyoruz yemekle ev şeyleri.
Neden bahsediyoruz hanımefendi? Tamam.
Amerika'da, Avrupa'da
Dayı zaten aynı şeyi savunuyordu. Oğlum friendly fire ya. <laughs> Dayı zaten dayı zaten bunu savunuyor ki abla. Ben anlamadım. <laughs> Friendly fire is on ya. <laughs> Hmm, muted.
Tane tane alıyorlar.
Aynısını ben söyledim.
Git kardeşim git.
Bak, bak, bak. İkimiz aynı fikir.
Bak sana bir şey, bak sana bir şey
Demek vatan
Hanımefendi,
söyleyeyim mi
hainisin sayıçım subhaneke.
<laughs>
kardeşim? Sana bir şey söyleyeyim mi abla? Niye ekmekler sokağa asılıyor?
ben şu an, bir dakika hanımefendi, şu an sizi, ama beni dinlemiyorsun ki.
Hadi git. Ha, niye ekmekler sokağa asılıyor?
Sizin söylediklerinizin aynısını sizin, bir dakika, sizin söyledik ama dinle.
Yiyecek kadar asın, yiyecek kadar alın. Niye her gün herkes dört? Güle güle kardeşim.
Avrupa'dan biri Avrupa'yı övüyordu.
AK Parti bir tane.
Allah Allah. Dayı. Aa. Aa.
Bir tane.
Aa. Konuşma tarzı anime karakteri gibi.
Felak Nazı okuman için on saniyen var.
Oğlum heyecana girdim lan, bir dakika lan. Teyze söyle söyle teyze.
Kadar alın.
Bir dakika, sizin söyledik ama dinle.
Niye her gün herkes dört? Güle güle kardeşim.
Avrupa'dan biri Avrupa'yı övüyordu.
AK Parti bir tane. AK Parti bir.
Gel gel.
Nerede C H P?
Hanımefendi, ben AK Partiliyim.
C H P'nin artık önünden geçemiyoruz.
Bakın ben AK Partiliyim.
C H P'nin önünden geçemiyoruz.
Bir dakika, bir şey söylüyorum.
Ya tecavüz ederler seni.
Ama
Abla sen yanlış
Ödüm patlıyor.
hanımefendi, ben aynısını
Ya tecavüzleri ne oluyor? Hadi.
biri
Ya tecavüz ederler?
Tecavüz, C H P tecavüzcü partidir.
C H P tecavüzcü. Saklanıyoruz artık. Çocukları C H P'den koruyun.
Belli belli belli. Belli belli.
dokuz senedir ne oldu? Gümdü. Ama dokuz senedir.
Pudra şeker alayım mı sana? Pudra şeker alayım mı?
Yoksa pudra şekeri yiyemiyorum.
He? Vallahi. Pudra şeker alayım. Yemeyeceksin zaten, burnuna çekeceksin. Burnuna çekeceksin. Yemeyeceksin.
Tecavüz mü edeceksin?
Kime?
Bilmem.
Pudra varsa bana manyak mısın sen ya?
Sen kendine apocusun ama AK Parti var ya, olay Erdoğan.
Niye o zaman
Ağzını kapa, ağzını kapa, ağzını kapa.
Sosyal mesafe uyarısı yap, polis Biraz.
Kim o? Sen dedin. Ben mi?
C H P'nin artık adı ne oldu? C H P K K.
Vallahi söylediğinden hiçbir şey anlaşılmıyor. Hadi eyvallah.
Öyle bir bastınız ki geri gelemiyorum. Vallahi gelemiyorum. Bir dakika. Bozduğunuz efekti bozdunuz. <laughs> Efekt bozuldu bir dakika. <laughs> Nereden getireceğim bunu? Bir dakika. Ha, oh be, kaç tane bastınız? Kaç tane? Kaç? Lan dur, tamam geçti. <laughs> Tamam kapadım. <laughs> Tamam dur. Aa chat bir şey değil mi? Ben bu arada e, hani saçmalığa gülmek, gülmenin yanı sıra e, psikolojik olarak çok kötü bir konuma soktu bu video beni. Yemin ederim böyle çok şey vibe aldım. Dur oğlum bir, bir dur. Ee, hakikaten bu arada hani çok saçmalığının yanı sıra
Makarnacı mısın lan sen, izler misin?
Makarnacı mısın lan sen? Abi ee, çok böyle bir konuşa bir dakika efekt double F abi bir dur. <laughs> Bir dur ya. Abi üzüyor evet ya Metin. Chat.
Abi telefonu değiştirdin sen, bozdun.
Telefonu değiştirmedim, aynı hala. Şarjı da bok gibi. Şarjı diyorum sabah yüzde seksen, on beş dakika elime alıyorum yüzde on. Tamam sakiniz değil mi şu an? We all Gucci. Chat. Çok saçma, çok komik. Ee, ama böyle görünce insan geriliyor yani. Kendi halktaki insanlar inanılmaz derecede... Ya bir dur. Ekrana bak, not like this. Ha, videonun etkisinden kimse çıkamıyor şu an. Videonun etkisinden çıkamıyor. Oğlum iç savaş vibe'ı vermiyor mu yani? Çok fazla böyle iç savaş gibi yani. Orada insanlar inanılmaz derecede böyle kanlı bıçaklı e, birbirlerine sövüyorlar. Çok korkunçtu. Neyse tamam, bir tane daha izleyeceğiz. Makarnacı. Bunu izlemedim, bunu da izlemedim.
Abi gündem soruyoruz. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ya hepsi yalan. Adam var aldı başını gidiyor. Ben şu iki tane tavuk aldım var ya seksen milyon bak. Hak tavukta adalete bahsediyorlar. Nerede bu adalet? Lafa geldi.
Ya git hemşerim sen.
Tiner hakikaten yirmi beş liraya. Bu abi var ya. Bu, bu abi yirmi beş lira olduğunu kanıtladı Tiner'in. Ben, ben sizi bir rahatlatayım dur. Gel gel. Gel gel. Bir sakinleş. Lan. Selam. Cif daha uygun. Cif üç. Merhaba chat.
Sen git Allah'ını seversen. Adalet diyorlar. Nerede adalet?
Lan adalet Recep Tayyip Erdoğan.
Şu adamlara bakın. Hepsi açta geberiyor. Hepsi açta var. Ya git başıma baş. Başlatma bu Erdoğan'ı.
Hayırdır?
Damat aldı, aldı başını gidiyor kardeşim.
Sen ne diyorsun lan?
Danlaman
<laughs> Bu adamın siyasi görüşü boşluk. Space tuşu. <laughs> Bu adamın bu adam bu adam böyle oy basmaya gittiği zaman arka tarafa basıyor oyunu. <laughs> Öyle bir vibe var bu abide.
konuşma.
Sen bak düzgün konuş.
Lan bana bak, ben Ankara yeni doğan çakalızım.
Recep'e ben de yeni Doğan'dayım.
He?
Ben de Aktaş'tayım. E, laf konuşamaz.
Hepsi aç. Ben, benim ya yürü git.
O bizim başkanımız.
Ulan sen makarnacı mısın lan sen?
Makarna mı?
Makarnacı mısın sen? Ben var ya bir gün var ya şerefine yaşarım, bir gün yaşarım. Ama seni, senin gibi var ya şerefsiz yaşamam. Hadi görüşürüz babacığım, iyi eyvallah.
Kötü mü kaldı? Alay bitti. Tayyip Erdoğan bitti.
Ya ne S S
Alayına gider lan.
Şimdi veriyor kitabı.
Ben gebertirim.
Hastaneye mi gidebildiyorduk la?
Mıgobaş, şimdi kimse açlıktan ölmüyor ama ülkenin durumu bok gibi.
Oğlum açlıktan ölmüyorsun. Ben burada bir sıkıntı göremiyorum. Fakir olmak için açlıktan ölmen lazım. Bak Afrika'da. Tabi. Kızım Ahmet Pişkin elli üç ile The By Demjin'de yazar mısın? Abi seni çok seviyorum. Ahmet çok teşekkür ederim. üç ay için hoş geldin bu arada. Sana kalp yapıyorum. Chat'te kalp atmayana kalbi kurusun chat. Teşekkür ederim. Abi seni ilk YouTube'da görüp izlemeye başlayalı üç ay olmuş. Ne kadar hızlı geçti. Seviliyorsun kalp. Demjin çok teşekkür ederim. üç aydır. Çok çok sağ ol. Öpüyorum. Ee, one man spam yapan P P G'lar mı var aranızda acaba? Konu, konu gittikten sonra. Çok ilginç ya. Çok garip. Biraz içim karardı. Bana bu lazım. Kızım Altınbaş. Oğlum Altınbaş pırlanta firması değil mi lan? Pok, pırlantacılar bile kaanflix.